Kotor sabahından günaydın.
Günaydın arkadaşlar.
Birazdan Old Town'a gideceğiz. Orada gezeceğiz. Bakalım. Her yer dağ ya. Ama çok güzel. Çok beğendim. Dağın ortasına bırakmışlar gibi bizi. <laughs>
Tabii ben yeni uyandığım için arkadaşlar çok fazla şeyim yok.
Keyfi yok.
Enerjik değilim, bir de karnım aç.
Aynen. Ben yeni uyanmış olsam da, aç olsam da, susuz olsam da her türlü enerjiye sahibimdir.
Önce bir yemek yememiz lazım.
<laughs> Yusuf'umu doyuralım.
Enerjim yerine gelsin.
Birazcık enerjisi yerine gelsin. Sonra Kotor'da devam ederiz. Old Town'da. Meydanda e, bir tane katedral var. E, o ka- katedrale girelim dedik. Giriş dört euro kişi başı. Yusuf'un katedrallere karşı bir zaafı <laughs> olduğu için girmek istedi. Çok ilgisini çekiyor. Kocam ben papaz oldum. Ama sen de değil. <laughs> Sen de hiçbir zaman papaz olmayız kocam. Ha, biri geliyor.
<laughs> Oldu. Kilisede yaptığı hareketlere bak ya.
Bak şimdi. Hiçbir fark göremeyeceksiniz. <laughs> Biraz sola git. Milim yukarı çık. <laughs> Kocam ben bir gireyim günah çıkartayım. Ne yaptım? Günahım yokmuş ya. Düşündüm de. <laughs> Çok güldük. Yok, adam çıkmaya çalıştı da şey yapamadı, çıkamadı.
Niye?
Bilmiyorum, herhalde kapı var orada. Kilitli. İlla bakacak ya.
Sen şunu sorsana, şu yukarı çıkıyorum diye.
Ne? Kapalı. Bak.
Yok içi.
Hayır.
Bu varmış vallahi.
Ya. Ben bunu anlatamıyorum ki illa her yere girecek. Katedral bitti. Şimdi iniyoruz.
Tamam, bitirmiş.
Çıkalım. Adını bilmiyoruz ama buraya gezdik. Kilise işte. Old Town'da Catarissimo'da dondurma yiyoruz.
Bunlar şey yapmışlar ya işte Oreo'lu.
Evet. Heh.
Muz. Mesela bu benim yediğim de şeyli.
Evet. Trileçe.
Trileçeli.
Trileçe tatlısının dondurması gibi bir şey yani.
Aynen.
Tadı, tadı aynı. Trileçe tatlısına benziyor. Benimki de böyle şey vanilya.
Bu da şey ya, Magnum'un cuk var ya, cuk.
Cookie, cookie mi ne? Magnum cookie mi ne?
Öyle.
Öyle bir şey var ya.
Onun aynı.
Aynısı. Aynen öyle. Ama çok güzel tadı.
Hep böyle şey, magnetler, hediyelik eşyalar falan var içeride. Abla resim çiziyor. Gel sana da göstereyim.
Yo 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 yo. Tamam hadi hadi.
Oh serinledim.
Hadi yürü.
Hadi gidelim.
Hı.
Ördeğe bakın.
Şey, ya şey akıntıya kapıldı.
Yanladı. <laughs>
<laughs> Tamam, o yüzden öyle çok fazla tutma ki düşme.
Tamam. Gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Gidiyoruz. Bye. Ses acaba nasıl geliyor ya? Hiç mikrofon kullanmıyoruz.
Buradan ulusa mı sesleniyorlar acaba?
Aa! Sesten kocam.
Şöyle sesleneyim bari.
<laughs>
Hey halkım.
Bunu al.
Importante.
Risultato importante. Sì.
Tam senlik bir yerde biliyor musun?
Evet.
Tek kişilik.
Karadağ hükmedebilirmişim zamanında.
Aynen öyle. Gidiyoruz, buradan çıktık. Devamlı o şey etrafa şaşkın şaşkın bakınıyor, <laughs> farkında mısınız? <laughs> Efsane bir yer ya.
Ne?
Uf, çok güzel.
El sallıyorum teyzem buradan böyle. E siz de bana salsanıza hep. Bana sallamıyorlar.
Ya bir oradayız bir burada. <laughs> Şimdi de neredeyiz? Perast'tayız. Taksiyle Kotor'dan, Old Town'un içinden, önünden taksiye bindik. Bu da kocam Yusuf'um.
Kim o?
Yusuf'umsun sen.
Ne?
Ben diyorum ki bu da Yusuf'um kocam.
Ha benim o.
<laughs> Müze, tarihi eser, heykel.
Hadi gidelim.
<laughs> Nerenin? Aa, bu da taksi fotoğrafını çek, fotoğrafını çek. Tamam, şaka şaka. Fotoğraf çekeceğim şimdi. Yani kaleye alıştırma mı yapıyoruz bilmiyorum ama te bayağı aşağılarda şu an merdiven görünmüyor. Aşağılardan merdivenle yukarı doğru çıkıyoruz. Yukarıda ne oldu hakkında hiçbir fikrimiz yok. Ben şöyle bekleyeyim dur.
Evet arkadaşlar. Yoluma buradan tek devam ediyorum. Karıcığım gelmedi benimle. Şurada bir tane kale var. Oraya çıkacağım şimdi de. Bakalım. Birazcık sıkıntılı gibi. Ama ne var bilemiyorum ya. Şöyleymiş.
Burada oturuyor. Güzel bir manzara. Şurada. Eşimi gelmeye ikna etmiştim. Gidin bakayım nasıl geliyor. Gelme.
Geldim.
<laughs>
<laughs> Zor geldim ama ya.
Zorlandı mı?
Evet.
Gel gel. Gel şu manzaranın güzelliğine bak gel. Ben seni şurada güzel fotoğraflarını çekeyim.
Galiba adanın şey kasabanın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani sahil kısmının. Değil mi?
Evet evet. Burada bitiyor.
Bitti. Şurada bir müze vardı, Denizcilik Müzesi. E, ama orası saat dörtte kapatmış. Biz biraz geç kaldık. Saat dörde on geçiyor. Ee, burada bir tane kilise var. Kilise de kapalı. Niye her şey?
Senin şu terasta fotoğrafını çekeyim mi?
Ha? Aa. Bir tane magnet aldık yine.
Dön. İstiyorsan girelim.
Girelim. Kapalıydı ama. Kapı kapalıydı, kilidini biz açtık. Şu kilidi açtık. Girelim. Aa, içeride şey var, şey var kocam.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere Perast'a gitmiştik. Dönüşünde bilin bakalım ne oldu. Bizi kandırdılar. Buradan oraya taksiye gittik. Dönüşte şu an saat altı, altı buçuk suları falan. Bir tane taksi olmaz mı ya memlekette? Bir tane taksi geçmiyor.
Taksi lazımdır abi.
Nasıl döneceğiz bilmiyoruz. Yine bulduk tehlikeyi dağların arasında.
Dağların arasında kaldık.
Yürüme iki buçuk saat Kotor'a. Neyse yoldan iki tane turist geçiyordu işte yabancılar. Kendime dedim ki şunlar dedim sor dedim buradan dedim taksi dedim geçiyor mu? Belki dedim buranın dedim yerleri falandır. Neyse yok dedi bilmiyoruz dediler gittiler. Aradan bir on dakika falan geçti. Bunlar hazırlıklarını falan yaptılar işte bagajlarını falan kapattılar. Adam geri geri çıktı. Ondan sonra kadın bir anda döndü bize seslendi. Biz de Kotor'a gideceğiz dedi.
Biz Kotor'a gidiyoruz.
Siz nereye gideceksiniz? Dedi Kotor.
<laughs> Ben de ben de Kotor'a gideceğim.
Okey. Ondan sonra bindik işte arabalarına. Sağ olsunlar getirdiler. Şimdi Kotor'a geldik.
<laughs> Sanki memleketine gelmiş gibi oh be Kotor <laughs> falan yapıyor.
Sanki Türkiye'ye gelmişim. <laughs> Arkaya bak.
Ay. Saat Kulesi'nin karşısındaki restoran. Restoranda konuşamadım. Yemek yiyoruz. Menü böyle. Tavuk, patates.
Lezzetli. Kesinlikle yenilmesi gereken bir şey.
Lezzetli. Aynen. Evet.
Bu yemeğe de puanım yedi buçuk.
Şimdi neredeyiz? Ee, kaleye çıkıyoruz. Bu nehir kapısının arka tarafındaki köprüden böyle, böyle bir arayol var. Oradan yürüdük. Bir patika varmış. O patikadan yukarı çıkıp kaleye doğru çıkacağız. Şöyle şuradan gidiyoruz.
Biz çıkıyoruz.
Bakalım nasıl yapacağız. O ne? <laughs> Eşek gördüm. Hayatı sorguluyor. <laughs> Arkadaşlar bilin bakalım kim yolun başında pes etti?
Tabii ki de sanki.
Ben. <laughs> Ama daha yolun başındaymışız. Yusuf'um öyle bir şarkı söyledi bize. Ay çok var yukarıya. Misin ya? Dağcı falan.
Aa, ne oldu ya?
<laughs> Trainer.
Öyle ben askerde komandoydum, komando.
<laughs> Komando muydun? Komando, komando.
Biz otuz kilo çantayla çıkıyorduk dağlara.
<laughs>
Yani
Yanımıza su aldık. Yiyecek aldık. <laughs> Değişik bir deneyim bizim için.
ya, yaklaşık on beş dakikadır yürüyorum.
Herkes için. on beş dakika oldu mu ya?
Oldu.
Az olmuş.
Arkadaşlar bitirdik. Kaleye ulaştık. Fakat kimsenin söylemediği bir bilgi.
Evet.
Bu patika yoldan gel.
Gerçekten kimse söylemedi.
Patika yoldan geleceksiniz. Bu görmüş olduğunuz pencereden içeri girmeniz gerekecek kaleye ulaşmak. Evet. <coughs> Biz de şimdi o pencere deneyimini yaşayacağız. Kalenin içinde görüşürüz arkadaşlar. Ve bu son arkadaşlar. Tam bir saat on dakika. Şimdi kalenin içeri gireceğiz. Görmüş olduğunuz Montenegro bayrağı. Giriyoruz. Altın Spor. Hadi.
Çok kötüyüm. Bak, yapacağım.
Elim asker olmuş. Gelen düşmanları burada <laughs> bertaraf edecek.
Böyle duruyorlarmış değil mi askerde?
Evet, karışmak istiyormuş. Karşı dağdan headshot. <laughs>
Ha, o zaman şöyle.
Hadi gel çıkalım.
Arkadaşlar bu ne? Çok yoruldum. Hey Karadağ.
Sen mi büyüksün ben mi be?
Büyüksün ben mi? Şu an ben en yüksekte olduğum yer.
Ve bayrak. Şimdi o bayrağın orada fotoğraf çekileceğim.
Arkadaşlar şimdi burası merdivenlerdi. Merdivenler yerine böyle buradan geldik. Kayanın penceresinden dışarı çıkacağız.
İlk başta sen in, beni tut.
Ha ben ineceğim, seni alacağım.
Tamam.
Az geri git karıcığım.
Tamamdır.
At bacağını.
Bir dakika şu gözlüğümü de al. Ters mi döneyim?
Ters dönsen daha iyi ama ben seni böyle alacağım. Yok, at bacağını. Hiçbir şey olmaz, gel.
Yani. Kocam ben ters geleyim.
Karıcığım gel.
Ne olursun. Ters.
Tamam hadi ters gel.
Dur dur. Geleceğim.
Tamam ben tutacağım seni.
Nereye ayağımı atayım şimdi?
Sağ, sağ, sağ ayağını sağ aşağı indir. Tamam.
Tamam. Geldim. <laughs>
Bitti, indik. Macera dolu.
Çok iyi.
Bizim işimiz macera.
Evet, pencereden çıktık.
Daha ineceğimiz bir ton yol var arkadaşlar.
Evet.
Ve inanır mısınız bilmiyorum ama yolda gelirken yılanla karşılaştık.
Evet, yılan gördük.
Evet, tehlikeli bir yolculuk bizi bekliyor. <laughs> Aşağıda görüşmek üzere. on beş dakikada bir mola verdik. Ben şimdi çıkıp inmiştim. Tek başıma olsam ama her şey karım için.
Ne yapayım, yoruluyorum yani. Oturasım geliyor.
Çıktık. Böyle hop böyle çık <laughs> çıkayım da.
<laughs> Düzgün yürü. Bana her zaman kızıyor. Ne oluyor biliyor musun? Ben ayağım kayıyor böyle düş, şey, düşer gibi oluyorum. Böyle. Şuradan yürü.
<laughs> Korkuyorum peynir bir şey olacak.
<laughs> Tamam.
Elimi tut.
Duruyor baksana.
Karıcığım ben bunu düzeltemiyorum.
Ne yaptın? Ağzımı mı çekiyorsun?
<laughs> Oraya ilk başta böyle çektim onu.
Yusuf'um. Ya ne yaptın ya?
Ha, tamam düzeldi.
Düzelmiyor.
Tamam düzeldi işte.
Hayır.
Bak oldu.
Beni çek.
<laughs>
<laughs>
Tamam hadi gidelim. <laughs>
Ya şu ay, yakın çekimden uzaklaştır. Ya kameraman. Var ya beni bitirdin ya.
Oo nasıl atlıyor hele hele.
Oo, nasıl zıplıyorlar gördün mü?
Ha gördüm.
Onlar öyle oradan aşağı gelecekler galiba Yusuf'um sence?
Evet. Evet kardeşim. Çözdün. Seni Karadağ çoban olarak başlatalım.
Güzel görünüşe bak. <laughs>
<laughs> Gel yardımda çoban olarak işe başla.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben de az önce buradan şöyle tırmanmadım mı dört ayak?
Evet. Sen de bir kuzusun karıcığım.
Evet. Ayaklarım ve ellerimle böyle böyle tırmanmadım mı?
Doğru, doğru.
Diğer tarafa.
Doğru. Doğru. Kuzucuğum benim. Hadi karıcığım. Hadi. Gidelim.
Aşağıdaki eşek ne yapıyor acaba?
İndiğimizde bakarız onu da.
O, o eşek yine aynı şekilde duruyordur, ben sana söyleyeyim. Çünkü bir beş dakika izledim böyle duruyordu.
<laughs> Tamam karıcığım. <laughs>
Aa! Eşek.
Ne?
Eşek saldırır mı?
Eşek saldırmaz da çifte atar.
Ben de önünde dururum.
Ha?
Ben de önünde dururum.
<laughs>
Öyle çift atar mı?
Çözdü. Geç karıcığım.
Dur bir.
Ha, Pelin'imin söylediği eşek.
Dur. Dur itme.
Ne haber eşek?
Dokunayım mı?
Dokun. Git git git, sev, bir şey olmaz, git.
Sen sev. Başta ben sonra ben.
Ya hadi sev sev. Dokun.
Kocam kulağına bir şey yapıyor bana.
Bir şey yapmaz, dokun. Bak sevdiriyor seni, izin veriyor işte.
Ay. Gerçekten mi?
Evet.
Bak elimi kaparsa. Bu yavaş mı <laughs> hareket ediyor?
Elini niye kalsın?
Ha, yavaş mı hareket ediyor bu?
Evet.
Koala gibi. Oy.
Kardeşim sevsene.
Nereden?
Dokun, dokun kafasına, hayır, dokun kafasına.
Kafasına mı?
Bak. Bak hiçbir şey yapmıyor, gördün mü?
Durdu.
Hadi.
Biraz şaşkına döndü ben sana.
Evet. Hadi. Eşek de sevmiş oldum Karadağ'da.
Hayatımda ilk defa eşek gördüm ben.
Ha? Hayatımda ilk defa eşek gördüm.
Evet. Ben bilmem ki köy yok bizde. <laughs> Ben şehirli kızım.
Hadi. Geçelim. Ve arkadaşlar karaya ayak basmış bulunmaktayız.
Saat on sekiz otuz. Tam iki saatte indik.
Çıktık ve indik.
Çıktık ve indik. Çıktık. Kalede biraz durduk. on beş dakika falan durmuşuzdur.
Falan durduk.
Ee, sonra geri indik. İniş daha kolaydı. on on beş dakikada falan belki hani.
Abart. <laughs> En aşağı yarım saat.
Ne? Ha. Benim <laughs> saat kavramı yok.
<laughs>
Şimdi Old Town'a geri girip.
Kaleye de çıkmalık dedirtmem. En başına kadar çıktık.
Aynen öyle.
Basketbol maçı var. Bakalım nasıl oynuyorlar.
Burada da basketbol buldu.
Gel gel.
<laughs> Bak şimdi. Ya burada da buldun ya basketbol.
Ha, sesini duydum, sesini. Gel iki dakika izleyelim bakalım. Bunlar kaça kaç oynuyor lan?
<laughs> Old Town'a geri döndük. Son günümüz bugün. Böyle sokaklarında dolaşıyoruz. Budva'daki Old Town'a benziyor ama daha büyük olanı burası. Ay. Bir şey olmadı. Wow. Doğru yer mi?
Üç gündür burayı söylüyorum abi.
<laughs>
Hadi gidelim.
Dur bir daha yeni geldik, bir izleyeyim. Aa.
Gözüm al, benim damağım kurudu. Hadi bir şey içmiştim.
Kocam getirmeseydin.
Ne yaptığımızı sorarsanız bizim de fikrimiz yok ama anladığımız kadarıyla e, Kotor'un dilini bilenler buraya okusun. <laughs> Yoruldum ama bak o kadar mızmızlanmadım.
Tam bir bilgin Bak öyle.
Kotor'un kedileri meşhur.
Orada inşallah buradan aşağı iniş vardır ya. Biz yürüyoruz ama nereye yürüyoruz Allah.
Kesin vardır ya. Sakın bu yoldan gitmeyin yoksa çıkış yok diyecektim ama belki bulmuş olabiliriz. Yürüdüğümüz yolda çıkış yokmuş.
Harika.
<laughs> Harika. Son gecemiz, Kotor'da son yemeğimiz. Yine görünmüyor ama bu kadar, ay, bu kadar karanlık değil. Şey, tavuk yiyoruz. Chicken file. Şeyden daha güzel. Mesela burada pizza falan genellikle öneriyorlar. İşte dilim pizzalar falan ama onlar bize genellikle çok yağlı geldi. O yüzden biz onları yemeyi tercih etmedik. Genellikle böyle restoranlarda yemek yiyelim diye tercih ettik.
Çok
Çok aç. Sonra da dondurmamızı yiyip Casamiro'da, Casamira, Casamiro. Orada dondurmamızı yiyip evin yolunu tutacağız. Valizimizi toplayacağız. Üzücü. Görüşürüz Old Town. Günaydın. Yine neşe saçıyorum. Günaydın.
Bir tatil hikayemizin sonuna geldik. Müthiş bir tecrübe, güzel bir deneyim. Tabii ben benim için önemli olan Pelin'imin mutlu olması, Pelin'imin beğenmiş olması. Pelin'im beğendiyse benim için
Ben beğenirim. Her şeyi beğenirim. Her şeyi. Bu kruvasanın içindeki çikolata normal, keşke şey olsaydı.
ne?
Sale şey.
Nutella. Umarız ki çektiğimiz videoları beğenirsiniz.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şurada aşağıda bir yerlerde abone olun var butonu. Videomuzu beğenin de ve bundan sonra mutlaka ve mutlaka takip edin videolarımızı, izleyin. Lütfen.
Kotor'dan selamlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Alo. <laughs> Alo.
Ses kontrol.